Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bundan önce bir videom olmuştu. Orada yayınlamıştım. Şimdi tekrar burada yine yayınlayayım. Oluşturalım beraber. Görsel olarak da anlatırım da. Matlab'da birim rampa sinyali. Şimdi biz şöyle bu bundan öncekinde kaldı sinc fonksiyonu. Şuraya geçtim. Şöyle arkadaşlar şurayı hemen sileyim. Şöyle geriye alayım. Şimdi arkadaşlar bundan önce çizdiğimiz de bu. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir şey yaptık. Yaptıktan sonra tekrardan şekillere gelelim. Ve tekrardan şöyle bir şey açtık, koyduk veyahut da koymadık. Artık ayrık zaman ifadesi olmadığı için bunu koymamıza gerek kalmayacak. Şimdi şunun rengini mavi yapalım. Kalınlığını da arttıralım. Şimdi arkadaşlar normalde bir sinyal şöyle nokta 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 geldim. Ondan sonra bu noktalar artık belli bir yerden sonra artışlar, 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 artışlar şeklinde şöyle aslında şöyle tekrardan şunu farklı bir şöyle göstereyim. Şimdi ne oldu? Geldim şöyle bir çıktıyla birlikte artış gözledim. Şimdi bu birim rampa sinyali şeklinde olan adlandırmadır. Bu birim rampa sinyali ile ilgili olarak da arkadaşlar şimdi biz bunu MATLAB'da nasıl yaparız? Ne şekilde olur? Ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada da yine bundan önceki örneklerde de bir sample değer veriyorduk arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde sample vereceğim. Mesela sample dedikten sonra arkadaşlar eksi 20 ile 20 arasına artış olsun. Zaten arayı kaça kaça arttığını söylemezsem birer birer artıyordu. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Burada yapmam gereken şey diğer sinc fonksiyonunda benzer şeye mesela ramp dedikten sonra eşittir sinc fonksiyonunda mesela sample büyük eşit 0, sıfırdan sonrasını alalım arkadaşlar biz. Sıfırın sonrasını çarpımlar meydana gelsin arkadaşlar. Orası için de zaten verilerin her birini tek tek alıp çarptığı için arkadaşlar tekrardan onları da yazdıktan sonra da mesela Burada da arkadaşlar biz ne yaptık tekrardan? Sample olarak sample ramp diyelim. Bir de sistemle bakalım biz buna nasıl çıkacak. CTRL Enter yaptım arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın şu şekildeydi. Ne oldu? Bu doğrusal oldu. Doğrusal oldu. Bunun artışı bu şekilde. Bir de bunu sistemle bakalım arkadaşlar. Evet, sistemle bakalım arkadaşlar. Bakın geldi geldi geldi. Artışlar meydana geldi. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. 0 0 sıfırdan sonra artış olsun dedim. Eğer sıfırdan sonra artış olsun dediğim için arkadaşlar bunu bu şekilde yaptı sample olarak. Tabii siz bunu mesela siz de deneyebilirsiniz. Mesela 0 V şeklinde azalsın, azalma olsun mesela. Ondan sonra da artma olsun gibisinden yapılabilir arkadaşlar. Bunlar gelip siz tekrardan o şekilde de uğraşabilirsiniz. Ben burada göstermek amacıyla size göstereyim. Sistemle de göstermiş olduk arkadaşlar. Eksi 20 ile 20 arasında bu şekilde ramp komutuyla görüntüyü oluşturuyoruz arkadaşlar. Yani böyle artış şeklini görüntüsünü bu şekilde teker teker artmasıyla birlikte ramp fonksiyonuyla birlikte meydana geliyor arkadaşlar. Şu ramp fonksiyonunun şurasına bakalım arkadaşlar. Sıfırdan sonra diyelim mesela sıfırdan sonra 1. 1 çarpı 1, 1'in karesi. 2 çarpı 2, 2'nin karesi. 3 çarpı 3, 3'ün karesi. 4 çarpı 4, 4'ün karesi. Ta ki 20'ye kadar gidiyor arkadaşlar. Şekilde görüyorsunuz. 20 olacak şekilde. Yani burada sample ifadesinin tek tek artışının nedeni tamamen bunu gözettiğinden dolayı arkadaşlar. Bu sample değeri belli bir değer. O belli bir değer üstünde de çarpımlarıyla da 20'ye 20. Bakın arkadaşlar 19 19, 18 18, 17 17, 0'a 0. Bakın şöyle 1'e 1'i göstersin. 1'e 1. Burası zaten 0 arkadaşlar. 0'a 0 oluyor. Bunu da bu şekilde gösterimi meydana geliyor arkadaşlar. Hepiniz de çalışmanızda